Herkese merhaba. Bu videoda Banvit'i incelemeye çalışacağım. Banvit son dönemlerde çok iyi bilançolar getiriyor. Bunların sebeplerine bakacağız. Bundan sonra nasıl gider işler? Biraz ona değinmeye çalışacağız. Çok ciddi bir getiri sağladı aslında. İyi bilançolar sonrasında burada görüyorsunuz aslında yeni yıla girerken yüzlü seviyelerde, yüzlü seviyelerin başındayken şu an <clears throat> 300 liranın üzerine çıkmış bir hisseyi görüyoruz. Burada da bilanço sonrasında 210'lardan direkt 250'lere sonrasında 300'lere giden bir senaryo var hissenin grafiğinde. Bundan sonra ne olur? Bu fiyatlama doğru mu? Bir manipülasyon mu var? Başka bir şey mi? Neden böyle bir fiyatlama var? Gerçekten şirkette işler mi değişti? O yüzden mi böyle bir fiyatlama mevcut? Bundan sonra işler yine böyle iyi gider mi? Gibi sorulara cevap aramaya çalışacağız. Öncelikle aslında son gelen gelir tablosunda kar ve kar zarar kısmına baktığımızda hasılatın aslında enflasyonun biraz üzerinde arttığını görüyoruz. Burada da %7 civarında bir artış var. Yani tek haneli bir artış var. Ancak videonun sonraki kısımlarında deyince satışların maliyetinde gördüğünüz gibi bir düşüş söz konusu ve bunun nedeniyle de ticari faaliyetlerden brüt kar geçen yıla göre ciddi bir artış yaşamış durumda. Onun üstüne net borç tarafında artık nakde geçmiş durumda şirket. Geçmişte çok borçlu bir şirketti ve yaptığı yatırımlar sonuçlandı. Bu artık yaptığı yatırımların sonuçlarını alan bir şirket ve nakit akışında güçlü bir, kuvvetli bir işletmedeki yaptığı işlerden kaynaklı ciddi bir nakit akışı sağlıyor ve bunun sonucunda da borçlarını kapatmış bir şirket karşımıza çıkıyor. Ve dolayısıyla da biz FAVÖK'ünde çok ciddi bir büyüme görüyoruz. Geçen sene 7 milyon liralık bir kar eden şirket çeyreklik bazda bu sene 1 milyarın üzerinde bir kar üretti. Şimdi öncelikle şu maliyetler kısmına değinmek gerekirse şirketin önemli maliyet kalemleri soya ve mısır. Burada mısırın vadeli fiyatlarına baktığımızda Amerika'daki ciddi bir gerileme görüyorsunuz. Aslında Covid sonrası, Covid öncesi bu seviyelerdeyken, 400'lerdeyken bu Covid sonrası 800'lere kadar çıkmış bir aslında maliyet görüyoruz mısır fiyatında. Daha sonra bu yılın başlarına doğru, geçen yılın sonlarında bir düşüş başlıyor ve maliyetlerde gerileme görüyor. Biz de dolayısıyla burada gördüğümüz gibi satışların maliyetinde ciro artmış olmasına rağmen bir gerileme görüyoruz ve ciddi bir aslında kar marjında, FAVÖK marjında, brüt kar marjı %1 iken %20'ye gelmiş durumda. Ciddi bir artış görüyoruz. Dolayısıyla öncelikle maliyetler düştüğü için böyle bir sonuç var. Bu maliyetlerin böyle gitmesi mi beklenir vesaire diye baktığımızda aslında Covid sonrası bir enteresan dönem olduğunu görüyoruz. Belki bir normalleşme diyebiliriz. Bundan sonra bu seviyelerde devam edebilir. Tabii ki de yakından takip etmekte yarar var. Sonra ikinci bir bakış diyelim. Dipnot 12'de önemli gördüğüm bir ibare var. Dipnot 12 satış amaçlı sınıflandırılan duran varlıklarla ilgili ve durdurulan faaliyetlerle ilgili bir açıklama. Hem hindi faaliyetleri durduruluyor şirkette. Neden? Çünkü hindi faaliyetlerinde iyi bir kar oranı yok. Karlılık olmadığı için de buradaki operasyonları durdurma kararı alıp daha karlı işlere odaklanmaya çalışıyorlar. Ve aynı zamanda işte bağlı ortaklık, bu bağlı ortaklığın tasfiye edilmesi ni yazmışlar. Ayrıca bu bilanço döneminden sonra yine şurada şirket bilgilerine geldiğimizde iştiraklerde Banvit Enerji ve Elektrik Üretim AŞ görüyoruz. Bunun da tasfiyesine karar verildi Nisan itibariyle. Burada da bir tasfiye süreci olacak. Yani şirket kar edemediği alanlardan çıkıp kar ettiği alanlara odaklanıyor. Burada da baktığımız zaman geçen sene 85 milyon liralık hasılat ürettiği yerden çıkmış durumdalar. Burada artık sıfır hasılat var. Ancak maliyetleri, satışların maliyetine baktığımızda 101 milyon lira burada bir aslında maliyete katlanmışlar ve sonuç olarak brüt kar tarafında baktığımızda 16 milyon liralık bir zarar söz konusu burada yapılan işlerden. Günün sonunda da işte ertelenmiş vergileri vesaire derken net dönem karının zararında 345 milyon liralık geçen sene buradan bir zarar yazılırken şu an net dönem karı tarafında böyle bir zarar görülmemekte. Bu da dolayısıyla aslında net karı ciddi arttıran etmenlerden biri. Bu önemli bir şey. Şirkette bir dönüşüm olduğunu gösteriyor. Bir başka dönüşüm olarak bu 2021 yılı yıl sonu faaliyet raporunda o yıldan bugüne de <clears throat> bu tarz iyi bir faaliyet raporu getirmemişler aslında şirketi. Burada bir eleştirmek lazım. Mesela burada da yazıyorlar. 2001 yılında Romanya'daki iştiraki sattılar ve buradan gelen paranın da biraz daha üzerine para koyarak, biraz borçlanarak 46 milyon Amerikan doları <clears throat> tutarında bir yatırım açıkladılar. Bu yatırımın 2 yıl içerisinde sonuçlanmasını hedeflediklerini vesaire belirtmişler. Burada belirtilen 2021 yılı olduğu için buradaki işte yatırımlar sonuçlandı. Şurada yine yatırımlara dair açıklamalar var. İleri işlem tesisinde ek yatırımlarla birlikte ülkemizdeki katkıyı arttıracağız açıklaması var. Burada 36 milyon dolarlık yatırım yapıldı ve tesislerdeki üretim kapasitesinin yaklaşık 45 ile 50 oranında artabileceği söylenmiş zamanında. Yakın zamanda şirketin CEO'su <clears throat> Bloomberg'de bir açıklama yaptı. Orada 90 bin kapasiteye ulaşıldığını belirtti. Dolayısıyla aslında buraya baktığımızda biz büyüyen bir iş şeyi görüyoruz. Karlı tarafları büyütüp karsız tarafları aslında elemeye başlamışlar ve sonuç olarak hem maliyetlerin düşmesi hem de operasyonların iyi yönetilmesi nedeniyle brüt karda inanılmaz bir artış görüyoruz. Baktığınız zaman tekrar bakalım %1 iken geçen sene %20'ye gelmiş durumda, gayet iyi ve Maliyetlerin dönemsel düştüğü kanısında değilseniz, bunların da zaten artık önümüzdeki süreçte de karsız işlerin durdurulduğu ve <clears throat> karlı işlere odaklanıldığına bakarsanız aslında düzenli olarak bundan sonra şirketin böyle kar edebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi burada faaliyet raporunda birkaç bir şeye bakmak istiyorum. İşletmenin gelişimi kısmına mesela. Burada ilk 3 ay geçen yıla göre azalan bir üretim söz konusu ama hindi operasyonlarından çıktıkları için aslında diğer operasyonları, ileri işlenmiş ürünlerdeki yeni kapasite etkisiyle geçen yıl aynı oranda diğer işlerde %38'lik bir artış var. Karlı işlerde artış olduğu için bu dönem karına da olumlu etki ediyor. Burada yurt içi ve yurt dışı satış verileri vesaire de verilmiş. Buna birazdan başka bir konuda geleceğim. Satışlardaki gelişmelere baktığınızda işlenmiş ürünlerin toplam piliç satışlarına oranla çok daha fazla arttığını görüyorsunuz. Buranın daha fazla artması dediğim gibi karlılık tarafını daha olumlu şekilde etkiliyor. Faaliyet raporunda da bu tarz veriler var. Ancak şunu söyleyeyim, geçmiş o 2021 faaliyet raporuna demin bakmıştık. Oradaki belki yıllıktı ama 2023 yıllık faaliyet raporu da yine bu tarz. Hani çok iyi bir faaliyet raporu olduğunu söyleyemem. Yani çok üstünkörü hazırlanmış, çok basit bilgiler var. Detaylara yer verilmemiş. O yüzden biraz daha detaylı bir faaliyet raporu görmeyi isterdim şirketten. Böyle bir dönüşümü yatırımcıya daha iyi anlatmalılar diye düşünüyorum. Ayrıca bir şey daha söyleyecektim. Bir de bu yeni işte fabrika dolayısıyla şirket sürekli olarak ürün şeyini geliştirmek istiyor. Yeni ürünler pazara sunmak istiyor. Bu dönemde de galiba 6 tane yeni ürün sunumu gerçekleştirmişler. Yani buralarda ciddi atılımlar yapıyorlar. Yeni ürünler pazara sunmayı hedefleyip daha karlı işler yapmayı planlıyorlar. Şimdi burada önemli bir şey var. Biliyorsunuz tavuk fiyatları, et fiyatları, hem kırmızı et fiyatları çok yükseldi Türkiye'de. Hem de buna bağlı olarak aslında beyaz ete olan talep arttı. Çünkü kırmızı et biraz ulaşılmaz hale geldi. Dolayısıyla artan talep nedeniyle de beyaz et Türkiye'de fiyatı ciddi oranda arttı ilk 3 ay itibariyle. Ve buna da Ticaret Bakanlığı'ndan bir ihracata yönelik bir sınırlama getirilerek aslında önlem alınmaya çalışılıyor. Yıl sonuna kadar 80 bin ton olacak şekilde sınırlanma getirildi. Normalde 500 bin tona yakın bir ihracatımız var beyaz et pazarında. Dolayısıyla tabii şirket burada ihracatı azalacağı için aslında gelirlerinde bir düşüş beklenebilir. Ancak iç piyasada işler çok iyi gittiği için aslında bu düşüşün çok beklenmesi, çok, çok beklemiyorum açıkçası. Özellikle ikinci çeyrekte böyle bir düşüş olmasını beklemem. Ama tabii bunun olumsuz tarafları var. Şimdi şurada Banvit piliç 1 kilogram poşetli üründe işte baktığımız zaman 3 aylık fiyatına belli dönemlerde bir artış söz konusu ancak yatay seyreden bir süreçteyiz. Buralarda işte 110 liralara çıkarken aslında 80 lirada giden bir fiyat var. Bu ihracat yasağı şuralarda geliyor. Sonra fiyat artışı var, aslında düşüşü beklenir. Sonra yine bir düşüş görüyoruz. Aslında fiyatta olumsuz anlamda bir etki olmadığını söyleyebiliriz. Yani şirket aslında yine benzer şekilde gelir elde etmeye devam ediyor. Ancak buranın şöyle bir tarafı var. Şimdi Türkiye, bu Brezilyalı bir uluslararası bir şirket, Banvit'in çok ciddi oranda ortağı. %91 oranında, yani halka açıklığı da düşük şirketin. Bu da aslında şirketin hisselerin değerlenmesinde ya da oynaklığında vesaire etkili bir şey. Bu şirketin aslında dünya üzerinde birçok benzer, işte Türkiye'de Banvit olduğu için başka ülkelerde de başka ortaklıkları bulunuyor. Başka sahiplikleri bulunuyor. Ve burada aslında Türkiye'ye dair satın alma 2017 yılında gerçekleşiyor galiba Banvit'i. Satın aldıklarında şöyle bir şey diyorlar. Türkiye'deki beyaz et tüketimi şeye göre, gelişmiş ülkelere göre düşük. Hatta hatırladığım kadarıyla söyleyeyim, 21 kilogram bizde yıllık kişi başına düşen bir beyaz et tüketimi mevcut. Bu dünya ortalaması 17 kilogram civarındaymış ve gelişmiş ülkelerdeki ortalaması da 34 kilogram civarındaymış. Yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla hani biz de hani ekonomisi görece büyük ülkelerden biri olduğumuz için aslında yukarı yönlü bir mesafemiz var. Buradaki bu şirket burayı satın alırken hem böyle kişi başına düşen tüketimin artmasını öngörerek satın alıyor. Hem de şöyle bir şey var. Buradan aslında diğer ülkelere bir ihracat da hedefliyor. Özellikle Körfez ülkelerine. Bu Banvit CEO'sunun Bloomberg'deki açıklamalarına da bakarsanız aslında burayı çok önemsiyorlar. Körfez ülkelerine ihracat hedefleri var. Bu ihracat kısıtlaması aslında o tarafı biraz baltalıyor. Çünkü şöyle bir şey var. Siz müşteri kazanıyorsunuz belki. İhracata devam etmeniz lazım. Bu kazandığınız müşteriyi belki bu karar sonrasıyla kaybedeceksiniz. Bunlar önemli. Bu kısıtlama Aralık sonuna kadar devam edecek. Yani 2024 yılı sonuna kadar biz bu kısıtlamayı göreceğiz. Sonra kalkıp kalkmayacağını artık o günkü gündemle konuşur hale geliriz. Kalkarsa eğer kısıtlama, şirketin ciddi bir ihracat aslında potansiyeli de mevcut. Bu arada şu an ihracat payı bilançoda %15 civarlarında devam ediyor. Ama buradaki kısıtlama nedeniyle ben Ciro'da çok büyük etkisi olacağını düşünmüyorum. İç pazarda gayet talep mevcut zaten. Bunların fiyatlarının da çok gerilemediğini görerek aslında izleyebiliyoruz. Şimdi bir de Fastweb mali analizi üzerinden birkaç bir şeye bakmamız gerekirse.
Burada toplam borçların dönem içinde 2023 itibariyle nasıl, yani yatırımlar sonuçlandıktan sonra artık şirket ürettiği nakdi borç ödemeye ayırıyor ve borcun toplam kaynak varlıklar arasında içerisindeki payının ne kadar düştüğünü görüyoruz. Zaten FinTables'daki özet raporda da şirketin net nakde geçtiğini görebiliyoruz. Şimdi <clears throat> benim bir de bakmak istediğim şey dönemsellik. Şimdi şirketin aslında şunu ben 36'ya hatta daha fazlaya getirebilirsem getireyim, 48 diyelim. Şimdi şuraya baktığımızda 3'er aylık net kar geçmiş verilere bakalım. Gördüğünüz gibi hep sarı çubuklar aslında. Net kar ürettiği çubuklar. Bunlar da ikinci çeyrek oluyor. Aslında şirkette bir mevsimsellik var. Bu mevsimsellik de genelde ikinci çeyrek işte bu mangal sezonu falan dediğimiz dönemde, turistik şeyin arttığı dönemde aslında beyaz et satışları artıyor. Yani içerisinde bulunduğumuz 3 aylıkta, yani bundan sonra gelecek bilançoda aslında şirketin en güçlü bilançosu. Var olan bilanço 1 milyar lira geldi. Şirketin bir sonraki bilançosu bunun üzerinde gelmesini beklerim. Yani en azından ciro daha yukarıda gelecektir. Bu karlılığın da demin baktığımız sebeplerle aslında düşmesini beklemem. Dediğimiz gibi işte maliyetlerdeki işte o mısır fiyatları falan benzer seviyelerde devam ediyor. Düşüş devam ediyor. Ayrıca işte şirketin <clears throat> daha verimli yaptığı işlere odaklanması söz konusu. Dolayısıyla benzer bir FAVÖK üretmesini beklerim. Hatta işte mevsimsellik olduğu için de bunun da üzerinde bir FAVÖK gelmesi çok muhtemel. Dolayısıyla ikinci çeyrekte yine bir fiyatlama görmemiz aslında söz konusu. Ancak tabii genel olarak şeye bakmamız lazım. Yani yıl sonu bu şirket ne kadar kar üretecek? Biraz buna odaklanmamız lazım. Buna odaklandığımız zaman da aslında bizim, yani bunu yıllıklandırsak 4 milyarın üzerinde bir kar geliyor. Ama ikinci çeyrek en iyi çeyrek dedik. Üçüncü çeyrek de benzer şekilde iyi bir çeyrek. Aslında birinci çeyrek o kadar da şey, birinci ve dördüncü çeyrekte daha yani şirketin görece kötü oldu. Yani böyle hani şeylerdeki kadar değil, bir soğuk içecekteki kadar değil ama görece kötü oldu dönem diyebiliriz. Buradaki karlılığın aslında biz yıl sonunda 5 milyar dolarlarında olması gayet muhtemel. 6'ya da çıkabilir. 4'ün aşağısına inme ihtimalini az buluyorum. Gıdadaki aslında ben genelde biliyorsunuz FD bölü FAVÖK rasyosuna bakıyorum. Gıdada genelde bu 10 düzeylerindedir. İşte mevcut işte şirketin durumu, Türkiye'deki faiz ortamı vesaire işte 8 ile çarpabilirsiniz. Aslında bunları çarptığımızda da şirketin son hareketinin aslında şirketi pahalı bir hale getirdiğini değil, aksine aslında olması gereken değerlere yavaş yavaş geldiğini gösteriyor. Yukarı yönlü tabii ki de gidebileceği alan artık daralmış durumda, en azından benim yorumum. Ancak baktığınız zaman işte 5 milyar kar deseniz 8 ile çarpsanız belki 40 milyar ediyor. Şu an 31 milyar piyasa değeri var. Çok bir gidecek yeri yok. Ama 10'la çarparsanız bu sefer gidecek yeri biraz oluyor. Bu sizin dediğim gibi kendinizin nasıl, şirketi nasıl değerlediğiyle, o büyüme hızının nasıl ilerleyeceğiyle alakalı. Ama görünen şu, şirket yaptığı yatırımlar sonucunda meyvelerini toplamaya başlamış ve bu topladığı meyveleri yavaş yavaş artık biz şeyde görüyoruz. Piyasa değerinde de yansımış bir şekilde görüyoruz. Bundan sonra şuradaki ciroları daha da arttırabilecek mi ona bakmak lazım. Maliyetler daha da düşecek mi ya da tekrar bir artışa mı geçecek vesaire ona bakmak lazım. Ona göre bir değerleme yapmamız gerekiyor. Ancak bu 2024 yılı şirketin gerçek potansiyelini ortaya döktüğü yıl olacak gibi duruyor. Dediğim gibi daha önce böyle karlılıklar görmüyorduk. Bu yıl muhtemelen işte 4 milyarın kesinlikle üzerinde, 5 milyarın da üzerinde olması beklenen bir karlılık görebiliriz diye düşünüyorum. Banvit'le ilgili düşüncelerimi paylaşmaya çalıştım. Şirkette ciddi bir hareket oldu. Aslında işte bu haberleri biraz zamanında yakalayan insanlar çok iyi paralar kazandılar. Yani bu çok bilinen bir şeydi 2023 yılında. Yani bilinen bir şey dediğim mesela benim bildiğim bir şey değildi. Ben de geç kaldım ama şirketi yakından takip eden bir insanın da çok rahat bileceği bir şeydi. Aslında başka şirketlerde de bu tarz haberler kovalanabilir. Bu yatırımların sonuçlanıp karlılığa döndüğü yıllar şirketlerde ciddi işte piyasa değerlerinde ciddi fiyatlamalara neden olabiliyor. Dolayısıyla bu tarz şirketlere odaklanmak önemli diye düşünüyorum. Bu da bunlardan bir örnek olarak sunmak istedim. Hala daha da şirketin çok yani bu çok arttı, pahalandı gibi bir durum olmadığında görmek mümkün diye düşünüyorum. Hani baktığınızda zaten bu anlaşılır bir hale geliyor. Bu videoda böyle Banvit'e değinmek istedim. Dün bilançosunu ve faaliyet raporunu okumuştum. İlgimi çekti. Paylaşmak istedim. Bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. Kanala abone olursanız bu tarz videoları kaçırmamış olursunuz. Beğenirseniz de mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim.